Selamun hello. Bugün benim hakkımdaki soruları cevaplayacağız. Açıkçası bu videoyu uzun süredir bekletiyorum. Çünkü ünlü olunca yaparım diyordum. Armiler kardeşlerim sağ olsun ünlü etti. Tekrardan teşekkürler. Neyse hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu belirteyim, çok soru gelmedi. O yüzden yavaş yavaş sindirerek cevaplayak. Başlıyorum. İlk olarak senin tüm sorularını alırım güzelim. on birinci sınıfa geçiyorum. Bizim angutlarla beraber. En sevdiğim renk klasik, siyah. Videolarımdan bellidir bence çoğu renksiz. Çünkü en sevdiğim yok, izlemek istersem Meryem Can, başka da yok. En sevdiğim mevsim aslında hiç düşünmedim. Çünkü her mevsim hasta oluyorum. Ama sevseydim büyük ihtimal ilkbahar olurdu. En çok istediğim şey ailemin bana sevgi göstermesini isterdim. Ama o olamayacağına göre bu kanalımı çite yapmak. En sevdiğim rengi söylemiştim. Kids'ten ikinci Beyoncé Hank. Çünkü vücut yapımı ona aşırı benzetiyorum. İleride aslında tercümanlık yapmak istiyorum. Ama ailem izin vermediği için polis olacağım. Vallahi yalan olmasın, büyük gördüğüm kanal yok. Sizin kanallarınızda dahil bütün sekizi adına açılmış. Bütün kanalların hepsi mükemmel. Siz de öylesiniz. Bir üyeyle karşılaşma şansım olsaydı Bangtan olsun isterdim. Çünkü ona kızacağım. Çünkü daha şarkısının sözlerini ezberliyor. O kalkmış albüm çıkarıyor, helal olsun ama kendini çok yoruyor. Benle beraber üç kardeşiz. İki tane de canavar erkek kardeşim var. Kardeşim olarak Ali Eren var. O yetiyor kurban oldu. Emir kardeşimin de olmasını isterim. Ama olmuyor pezevenk. Vallahi aklına bayağı soru gelmiş güzelim. Seni tabii ki de seviyorum, o nasıl soru. Arkadaş olunca senin hakkında ismin biraz tuhafıma gitmişti. Ve tatlı bu kız olduğunu düşündüm, öyle de çıktın. Nasıl mı oldum? Ya bunların Lalala şarkısı bayağı ünlüydü. Benim de keşfette karşıma çıktı. Sonra ben bu şarkıya çok takıldım, her gün yüz kere filan dinliyordum. Sonra yani şu bir bakayım dedim, girdim, gideyim çıkamadım, öyle oldu. İlk olduğum zamanlar ile Seungmin'i karıştırıyordum. Ne tarafını benzettiysem. En sevdiğim sanal arkadaşım sizlersiniz. Ailem mi siz mi? Bu soruyu şöyle açıklayayım. Sizler bana ailemin vermediği sevgiyi verdiniz. Bu yüzden siz. S K Z'ye La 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 şarkısı ile başladım. on yedi Eylül'de doğdum. Ben teşekkür ederim hanımefendi. Herkese soruları için teşekkür ederim. Tahmin ettiğimden fazlaymış sorular. Ama bitirdim. Şimdilik bu kadar, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.